Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir korku oyunumuz var. Bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Kuntilanak diye bir oyun. Başlayacağım. Yine de yükle. Yükle. Ve arkadaşlar böyle daha fazla videolar aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve yaşama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yandan ve yaşama kısmından da Discord'umuza katılmayı unutmayın. Böyle Minecraft korku tarzı videolar için beğenmeyi yine unutmayın. Böyle Minecraft tipi korku oyunları çok güzel oluyor. Bildiğiniz modlar varsa da yoruma bekliyor olacağım. Arazi geç yüklendi. Hala bitti diyor, hala yükleniyor yazısı geldi. Haydi. Orada bir şey yazdı lan, bir kalp falan vardı. Close. Buradan mı başladık? Evet. Dar odacıklı bir oyun. FPS oranım düşüyor. <laughs> Korkunç bir şey çıktı. Aha. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan? Tövbe tövbe tövbe. Kadın ağladı galiba, doğurdu. Aha! Teleport oldum. Mad Boy. Map'i yapan kişi adam. Kuntilanak. Diyen English. Güzel oyun yap. İnşallah güzeldir oyunu. Tamam. Play diyerekten başlayacağım. Warning. It is jump scare. Aa. Aa. Bu oyun beni karanlıkta geriyor ha. Böyle oyunları zaten gece gece oynuyorum. Daha da beni korkutsun diye. Bu ne lan, garaj kapısı mı? Ha. Açıl susam açıl. Jeneratör yok. Kapı 1. Tamam. Burayı açtık. Burayla başlayalım o zaman. Ne? Jeneratör room. Biri burası. Açılmıyor. Bir odanın karşısında bekliyor ama beklesin biraz. Abi başka fotoğraf koyamadın mı? Bu ne? Şartel.
Bakalım jumpscare atacak mı bize? Heh, yok. Yalnız güzel gülüyor ha. O kadar korkunç da değil. Hindistan yapımıysa ben çıkacağım oyundan ama. Üçüncü şartel. Anahtar yerine şartel mi kullanacağız? Hey yo, what the fuck? Koşma seçeneğimiz varmış bu arada. <gasps> Siktir. Beklemiyordum. Koşarak geldim. Vallahi koşarak geldim, hiç beklemiyordum. İnsan bir yavaşlatma hızı falan koyar ya. Ne bileyim körük falan koyar. Hiçbirini koymamış, uçarak geliyordum. What the fuck is bro ya, bu ne ya? Evet. Al. Generator key. Nice. Bize karşıma çıkacak. Bak ben biliyorum. Ben biliyorum. Sifon sesi çıkmadı. Son oda. Şimdi Strage. Baby room. Yok, buna gireceğim. Şu en son gireceğim. Baby room. Zaten orada kilitliymiş galiba. Vallahi kilitli olduğunu bilmiyorum. Sadece bebek var diye korktum. <gasps> Siktir. Anası da kızdı.
Bir de bebek jumpscare yersek sıçtık. <gasps> Siktir. Böyle jumpscare amına koyayım. Dur kendime geleyim biraz. Yavaş yavaş şey gireceğim. Bu ne lan? Bunu kim koyuyor bunu? Abi bu ne ya? Bunu her gittiğim yere görmek istemiyorum. Alo yaratıcı, bu resmi kaldır. Şartel 3. Kesin bunun bir amacı var. Bir de şey. Jeneratör odası kaldı. Jeneratör odası 3 şartel falan istiyordur herhalde. Oo, aşağıda da var. Aşağısı sıkıntı. Sigara içmek yasak. Bak ben biliyorum 3 şarteldi. Hani Springtrap Terror'daki gibi. 1 2 3 1 2 3. Kapı açıldığına dair animasyon bir şey koymuş. Allah Allah, bir şey geliyor. Yok. Jeneratörün sesiymiş. Asansöre çıkıyoruz galiba. Bu asansör mü lan? Woo! Atlamadı. Siktir. Vallahi görmedim. Randy Room. Duymadım hiç. Açılmıyor. O 40 ayaklı bu şeyin sesi geliyor. Şu Andy Room'u bir deneyelim hele. Bir jumpscare yiyeceğimiz gibi duruyor. Aa, hello. Hello bro. Help me. Who are you? Randy. I am Randy. Aha, anlıyorum. İngilizce dersi keşke birazcık dinleseydim ya. Is baby. Bebekle ilgili bir şey var. Is baby. Please is baby. Bir şey lütfen diyor. House and Okay, indi. Bu odada değerli bir şey var mı? Yok.
<laughs> Ve dışarı çıktık da bu adamı kurtarmak gerekiyor. İşte karşılaştık sonunda. Neden anlamasın? Kötü jumpscare'di. Yani geleceğini bile bile bekledim. Close. Üstüne atlayamaz mıyım ben? Üstüne atlayamaz mıyım? Atlayamazmışım. Atlayamazmışım. Blok var. Görünmez blok var. Mezarlıkmış lan burada zaten. What the fuck bro? Bu ne lan? Billahi. Oh shit. Çüş. Bir de yıldırım indi. Güzel efekt. Beklemiyordum ama. Tam tepesinin yıldırım inmesini beklemiyordum. Çok korku dolu bir sahne bekliyor beni. Yok lan. Uydu anteni mi lan bu? Aa, what the fuck bro. Yeter ama ha. Bu ne amına koyayım? Gittiğim her yerde sen mi çıkacaksın kanka? Bir siktir git ama. Oo. Oo, shit. Oo, shit shit shit. Elik. Kan. 50 500 kilowatt. Çüş. Ha bu elektrik direği. Ben de şey zannettim ya. Ev falan zannettim, sigara içmek yasak. Ha ben sigara bağımlısıyım kanka amına koyayım. Bu köyü iyice araştıracağız demek ki. Oyun sandığımdan da büyükmüş. Normal köyü almış, korkuyla birleştirmiş. Güzel olmuş. Kanka bu yıldırımları kim mi yapıyor? Torba falan mı çağırdı? Ne bu zombi köyü müydü normalinde? O niye bir şeye benziyormuş. Ben bu köyde ne yapacağım? Normal item falan mı var? Her eve bakacağım. Bakmak zorundayım. Kan izleri şöyle gidiyor. Ve bu eve giriyor.
Baby çorap, bu çorap mı? Bebeğin ayağı, sakın deme bana bebeğin ayağı diye. Bebek toplayıp birleştireceğiz. Çok iğrenç bir olay ama yapacağız. Kim bir bebek toplayıp birleştirmek ister ki? Deliysen yaparsın. Galiba başka var mı diye merak ediyorum. Başka yok gibi. Ben bu bebeğin ayağını buldum diye. Buldum zaten de. Tamam, şöyle gidelim biz de. Sonra evet, şunlar kaldı. Aa, sınır var, bir dakika. Demek ki biz buraya sadece kanı takip edecekmişiz. Şüş. Dayı korktum bir anda ya. Hep şu yıldırım şuraya iniyor zaten. Aşırı akım çekiyor galiba. Ben bunu niye kırdım şimdi? Ayıp oldu. Oha, geceye bak. Gecenin resmini değiştirmiş. Manyak. Bu arada gündüz oluyor. Oyunun boku çıktı. Ben bebek ayağıyla ne yapacağım? Aa, bir dakika, geri gece oldu. Geri gece oldu. Aa, bir dakika, mezarlık açıldı. O piti piti karamela sepeti. Hah, açık mezar. Senin tipini. Şimdi adamı kurtarmaya gideceğiz. Yolu izleyeceğiz ama. <coughs> Ve benim bacağını mezarına bıraktık galiba. Ha.
Abi öleyim deme ha bak. Aa, adamın kafası yok. Sorry Randy, I love it. Mide bulantısı. Wow. Ananı sikeyim, kafa 1 milyon oldu. Oo. Randy Kuntilak konuşuyor şu anda. An energy. Aa. Randy ile birlikte bu. Ne oluyor lan? Rare. Bomba. The end. Ben bir şey anlamadım. Vallahi bir şey anlamadım. Bir mod daha varmış. Ona bakacağım artık. Karakterimiz burada. Oyunun yapımcısı Randy Kuntilanak. Ya tipiniz gibi gene mi karşıma çıktın? <coughs> Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve yaşama kısmından da bir Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yandan ve yaşama kısmından da Discord'umuza katılmayı unutmayın. Öneri ve görüşlerinizi bekliyor olacağım. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Ne müzik lan bu?